L B M A rafinerileri arasında dahi dünyanın en büyük ikinci rafinerisi konumundayız. Yani tüm dünyadaki altın ihtiyacını tek başına İstanbul Altın Rafinerisi karşılayabiliyor. O kadar büyük bir kapasitemiz var. Yıllık dört bin beş yüz ton altın yapma kapasitemiz var.
Dünyanın en büyük L B M A onaylı rafinerilerinden olan İstanbul Altın Rafinerisi'ne Tanzanya'dan üst düzey bir ziyaret gerçekleşti. Tanzanya Yatırım Ofisi Daire Başkanı Elias Mesela'nın başkanlık ettiği heyette Madencilik Federasyonu yetkilileri, maden şirketlerinin temsilcileri ve bakanlık görevlileri yer aldı. Heyeti İstanbul Altın Rafinerisi Yönetim Kurulu Başkanı Ayşen Esen ağırladı. Ayşen Esen, konuklarına rafinerinin dünya çapındaki faaliyetleri ve sektöre getirdiği yenilikler hakkında detaylı bilgiler verdi.
Bullion Market Association denen, L B M A denen dünyada altını akredite eden bir yapı var. Bu yapının da akredite ettiği dünya üstünde altmış beş tane rafineri var. Biz bu rafinerilerden bir tanesiyiz. Türkiye'de altını dünyada kabul edilen tek rafineriyiz.
İstanbul Altın Rafinerisi'nin pek çok ülkede madencilik faaliyeti de yürüttüğüne dikkat çeken İ A R Yönetim Kurulu Başkanı Ayşen Esen, gittikleri ülkelerde yaptıkları çalışmaları anlattı.
Bu tecrübeyi özellikle gelişmekte olan, biraz e, nasıl diyelim finansal güçlükleri olan Afrika ülkeleri, işte Tanzanya'da aslında bunlardan bir tanesi, Afrika ülkeleri, Güney Amerika ülkeleri gibi potansiyeli yüksek, rezervleri yüksek, yeraltı kaynakları güzel, düzgün, ancak bunu çıkarma ve sistemde kullanma konusunda sıkıntıları olan ülkelerle tecrübemizi paylaşarak bir anlamda biz bu ülkelere yol gösterici oluyoruz. Bu bahsettiğim türde ülkelerde, dediğim gibi Tanzanya'da bunlardan bir tanesi, yeraltı kaynakları kuvvetli. Bu yeraltı kaynaklarına baktığımızda yıllar içinde işte yılda elli tonla yüz ton arasında altın çıkarabilen ülkeler bunlar. Bu ülke, altını çıkarıyorlar ancak çoğunlukla artizanal dediğimiz daha çok e, halkın yaptığı artizanal madencilikle yapılıyor. Şimdi bugün bizim yaptığımız iş işte bu ülkelere artık yol göstererek doğru madenciliğin nasıl yapılacağını göstermek, doğru toplamanın nasıl yapılacağını göstermek, doğru usulün ticaret anlamında nasıl kurulacağını göstermek şeklinde oluyor.
İ A R Yönetim Kurulu Başkanı Ayşen Esen, önümüzdeki aylarda Tanzanya'ya da bir ziyarette bulunacağını söyledi.
Aslında şu anda hani bu ekibin ziyareti bizim açımızdan güzel bir zamanlama, doğru bir zamanlama. Çünkü e, biraz evvel söylediğim şekilde bizim Afrika'da özellikle e, ülkelerle devlet bazında olan ilişkilerimiz gün günden gelişiyor.
Ve çok kısa bir süre önce başka bir organizasyonda Tanzanya'nın üst düzey devlet görevlilerinden biriyle birlikteydim ve kendisi davet etti. Dolayısıyla bu yılın sonuna doğru zaten gitmeyi planlıyordum Tanzanya'ya. O yüzden özellikle beyefendilerin de, yani bakanlıktan ve federasyondan beyefendilerin de önümüzdeki süreçte irtibat halinde olarak bu konuda birlikte yapabiliriz'i ziyaretlerimiz sırasında da geliştirme imkanı olacaktır.
İstanbul Altın Rafinerisi Yönetim Kurulu Başkanı Ayşen Esen, yürüttükleri enerji yatırımlarını da anlattı.
Biz biraz evvel dediğim gibi İstanbul Altın Rafinerisi Türkiye'nin en büyük şirketler grubundan bir tanesi. Bu şirketler grubunun içinde kırka yakın şirket var. beş altı civarında da farklı sektör var. Bu sektörlerin içinde inşaat, tarım falan gibi sektörler de var ama ikinci en büyük sektörümüz enerji. Ee, ben de inşaat mühendisiyim bu arada. Ee, grubun C E O'su olarak enerji işi de birebir ilgilendiğim bir alan. Ee, enerji işinde şu anda e, yenilenebilir enerji e, çok güçlü olduğumuz bir alan. Bizim kendimizin yapıp işletip e, devam ettiğimiz e, projesinden başlayarak e, yürüttüğümüz hidroelektrik santralımız altmış megawatt şu anda çalışıyor. yüz megawatt'a yakın e, güneş enerjisi santralı bitirdik. Bir kısmı çalışmaya başladı, bir kısmı çalışmaya başlayacak. Rüzgar konusunda projelerimiz şu anda onayda bekliyor. E, yeni başlayacak olan projelerimiz var. Yani sadece kendi işlerimizi topladığımızda iki yüz iki yüz elli megawatt civarında kurulu gücümüz var zaten. E, bunları tamamen mühendisliğini de, projelendirmesini de, inşaatını da, daha sonra işletmesini de biz yürütüyoruz. Bu konuştuğum, demin bahsettiğim ülkelerde, bütün bu Afrika ülkeleri gibi gelişmekte olan ülkelerde hepsinin yenilenebilir enerjiye ihtiyacı var. Ben baştan başkanlarla görüşüyorum, bakanlarla görüşüyorum derken bunları da kastettim. Çünkü o ülkeler bu konuda da talepte bulunuyorlar. Bunlara da varız. Her türlü yatırım bizim için şey ama e, bizim için önemli olan güvenliğin sağlandığı, doğru bir yapının kurulduğu, hızlı ve düzgün çalışmamıza müsaade edecek ortamların olduğu, el ele dostluk içinde çalışabilecek yapıları kurmuş olmak. Bunları kurduğumuz takdirde enerji de bizim için değerli metal kadar önemli bir sektör.